Kıymetli kardeşlerim, hep soruyorsunuz ya bu işler nasıl başladı diye. Fitilin ilk ateşlenmesi Michael Rubin isminde Amerikalı bir yazar bir yazı yazdı. Dedi ki Türk devleti gerçek tehlikenin farkında mı? Fethullahçılarla mücadelede başarılılar. PKK ile mücadelede başarılılar. Gerilettiler onları. Ancak Sedat Peker etki alanını bu şekilde geliştirmeye devam ederse Tayyip Erdoğan sonrasında Tayyip Erdoğan'a ihanet etmez dedi. Pantürkist görüşüne sahip bu kişi bu şekilde halkın içinde güçlenmeye devam ederse Tayyip Erdoğan sonrasında oraya simge olarak birinin seçilmesini sağlar. Arka perdeden de ülkeyi o yönetir dedi. Tabi buna inanan ruh hastaları oldu. Dedim ki bu tuzak. Tayyip Erdoğan sonrasına kimin planları varsa bizi dedim mahvedecekler. Bu yazıyı internete girip bulabilirsiniz. Oda TV'de yayınlandı. Sonra çeşitli yerlerde. Sonra birden yayınlanması kesildi, durduruldu. İkinci kırılma noktası. Ben Elazığ'a şehit aileleri beni davet etti. Miting yapmaya gidecektim. Kasımpaşa'da binlerce kişinin katıldığı bir iftardayız. Mehmet Ağar Bey beni aradı. Hangi Mehmet? Derin Mehmet. Bugün farkındaysanız yoklama yapmadım. Çünkü şundan dolayı. Mehmet, Derin Mehmet ve arkadaşlarının ameliyat olduğunu öğrendim. O yüzden dolayı ameliyat olduğu için ameliyat şeyi çıkana kadar makara yapmayayım dedim. Ancak diğerlerini unutmam. Süslü Süleyman ve saz arkadaşları. Orada mısınız? Tamam. Bir de konuk bir oyuncu alacağız ama bizle bir süre gelecek. Demirören var. Acayip de bir ismi var. Demirören, sert adam da böyle demirleri ören filan bir adam. Ancak ona da bir isim vereceğim. Çünkü o isme layık değil. Bir de Yıldırım Demirören. Böyle bir isim, böyle bir adam. Adana bölgesinde pamuğa, Çukurova'da pambık derler. Bundan sonra bu arkadaşı Pambık Ören diye yoklamalarda sayacağım. Pambık Ören deyince anlayın bu. Tamam mı kardeşlerim?
Pelikancılar hep kaytarıyorsunuz, farkındayım. Sizi bırakmayacağım. Kardeşlerim, Mehmet Ağar dedi ki Derin Mehmet, işte dedi Elazığ mitingini iptal eder misin? Dedim abi beni oraya şehit aileleri çağırdı. Nasıl iptal edeyim? Bana dedi ki ya orada CHP'nin de aynı gün mitingi var. Bilgi geldi devletten, karışıklık çıkacak. Bizim kültürde şehit aileleri devlet başkanından bile önce gelir. Ben buraya gitmem lazım. Sonra bir daha aradı kendisi. Ben de dedim ki abi ben oraya gitmezsem rezil olurum. Dedim abi ben orada en az 30 bin tane arkadaşın geldiği bir miting yaparım. Hem de çok güzel olur. Dedi ki seni seviyorlar. Bizim oranın gençleri seni çok seviyor. Evet daha önce de birçok ilde yaptın. Gene olur. Ama dedi provoka çıkacak. İşte çatışma matışma saldırı. Dedim abi devletin polisi var. Sonra telefonu kapattık. Konu netleşmedi. Bir baktım gazetelerde, Elazığ gazetelerinde Sedat Peker Elazığ'a gelmekten iptal etti mitingi. Ben de dedim ki açıklama yapın. Arkadaşlarım hazır olun. Elazığ'a gidiyoruz. Sonra yine hükümetin içinde şu an bakanlık yapan bir beyefendi, o zaman özel kalem müdürü, kendisi benim bir yakınımla görüşüyor. Ya oraya gitmesin diyor, karışıklık olacakmış. O arkadaş da söyledi. Dedim ki ya şehit aileleri çağırdı. Ahmet Mehmet çağırsa iptal edeyim ama olmaz. Valilikten karar çıkardılar. Güvenlik sebebiyle miting iptal edildi. İkinci kırılma noktası bu oldu. Bizi herhalde kullanışsız gördüler. Derin Mehmet, yanlış varsa söyle. Şimdi ben anlatıyorum, kanıtlıyorum, hukuk diliyle anlatıyorum. Bunlar diyorlar ki ya kardeşim diyorlar, suç örgütü liderinin sözüyle bu adam hüküm giymiş. İnanılır mı? Lan cami hocasının dediğine mi inanacaksın? Ulan bu işler pis iş. Pis işleri kim bilir pisliklerde. Şu kadar beyniniz var ya. Zaten size beyin lazım değil ki. Geçmişte Aydın Doğan, Dinç Bilgin, şimdi pelikancılar ne veririz onu söylüyorsunuz. Beyin lazım değil. Siz hediye, prim, çok iyi iş yaptınız. İndir, değil mi? Bir de bazı arkadaşlar diyorlar ki ya işte reis seni böyle böyle işte farklı insanlar şimdi alkışlıyorlar. Yo. Ya AK Parti'nin taraftarları halen daha çok fazla. Neden tweet atmıyorlar sadece bot hesaplarla bana süslü sülü?
Süslü sülü ve saz heyeti bot hesaplarla saldırıyor. Biliyorlar anlattıklarım doğru. Ben şimdi size Türkiye'den dik duranlardan örnek vereyim mi? Bizim böyle çok şanlı basında tanıdığınız büyük iş adamları var ya. Sayın Cumhurbaşkanımızın yanına gidince güvenlik tedbirleri amacıyla 3 tane arabadan geçiyorlar. Oradaki görevli kardeşlerim anlattı. Poliste hırsızlara yapılan muamele vardır. Saatini çıkar, şununu çıkar, bununu çıkar. Bunlara saatini çıkar, bilmem şunu çıkar, oyunu çıkar, boyun. Bildiği hırsız muamele. Gerçi polisler biliyor da bunlar da hırsız, bir ihale kapayım diye. Ve öyle gurursuzlar ki. Öyle gurursuzlar. Bir tek Turgay abi, Turgay Ciner. O demiş böyle bir, ne oluyor demiş kardeşim ya bu nedir bu demiş. La doğru söyleyin. İlk kapıdan girerken saati maati onu bunu çıkarttırıyorlar ya. İçeride donu indirttiriyorlar mı? İndir donu 1 milyar dolarlık ihale. Onlar iyi adam, ben suç örgütü lideri. Lan böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Lan ben devletten 1000 liralık bile iş yapmadım devletle. Soydunuz ulan devleti tarihi döneminde. Sülü geleceğim sana, seni unutmam. Dünyayı unuturum. Sen yaktın, dönüşümü yaktın beni. He bir de bak şunu söyleyeyim. Vallahi diyorum bak billahi. Benim anlatımlarımda ismi geçenler sakın ola beni yalanlayacak şey yapmayın. Yemin ediyorum rezil ederim. Sokağa çıkamaz hale getiririm. Örneği var. Ben yalan söylemem. Bana yapmayacaksınız. Parmak koyuyoruz lan, bilek koyduk. Parmağımızı mı keselim? Hürriyet gazetesindekilerden. Pamuk Ören'in ekibi dinliyor musunuz? Şatafatlı gazeteciler, ünvanlı gazeteciler. Sizin gazetenizi ben bastırdım. Evet. <laughs> Bak suç ikrarı yapıyorum. Gördün mü? Bastırmadan önce gelen milletvekilinin telefon sinyallerine de bak, ismini söylemeyeyim, ayıp olur. Bakabilirsiniz. Bizim gençlik kollarından bir takım arkadaşlar gidecek. İşte ama onlar <laughs> profesyonel değil. Sen böyle arka... Tamam dedim. Ben gönderdim. Lan ne oldu? Maaşı kadar namusu olanlar lan ne oldu? Ya savcılar, delil, ikrar ben yaptım. Milletvekili söyledi, rica etti böyle böyle.
Aydın Doğan yaşlı adam. Bir taraftan ölüm korkusu sardı, bir taraftan devam eden mahkemeler. Ben ölürüm, çocuklarıma dert kalmasın. Hop! Lan senin oturduğun koltukta benim emeğim var ulan. Ben pislik, siz temizlik he. Namussuzsunuz ulan. Pamuk Ören, seni elime aldım. Seni adım adım takip edeceğim. Azerbaycan her şeyde. Sayın Cumhurbaşkanımız doğru söylüyor. Bir de bana diyorlar ki hep o Bülent denen beyefendi, İHA'nın başkanı Bülent Yıldırım o takdim etti. Ne alakası var? Neden abi diyor? Biz 20 küsür senedir abi diyoruz Tayyip abiye. Ben cezaevinde yatarken kendisiyle tanıştım. Ziyaretine gittim. Beni Bülent Yıldırım takdim etmedi kardeşlerim. Bir gün Tayyip abi görecek. Uluslararası ölçekte suç örgütleri var. Ahtapot gibi. Türkiye'yi çevre ülkeler sarmışlar. Vallahi görecek onları Tayyip abi. Ben biliyorum, ben inanıyorum göreceğini. Tüm dünyanın birçok ülkesine çöreklenmişler. AK Parti'nin <laughs> gençlik kolları, Abdurrahim Boynukalın, milletvekili, spor bakan yardımcısıydı. Şu an hangi görevde bilmiyorum. O bir gazeteciyle röportaj yapıyor. Yanında da birkaç tane böyle önemli isim, AK Parti'nin kelle isimleri. Gazeteci soruyor, diyor ki işte nedir bu işlerde sizin adınız da geçiyor. Yok diyor. Tam hatırlayamadım. Gazeteci dövdürme olayıyla diyor, Hürriyet diyor binasının işte baskınını diyor Sedat Peker'in yaptırdığı anlaşılınca ben rahatladım. Adam da bunu yazmış mı? Açın delil. Bundan daha büyük delil olur mu ya? Allah'ın aslanı Hazreti Ali Efendimiz'dir. Ali'den olmak diye bir şey vardır. Vallahi bu vatanın fedaileri Ali'dendir. Sülü, sen kimdensin? Sen bak Ebu Cehil'den değilsin. Sen öyle plancısın, öyle plancısın. Ulan herkesi tak tak tak. Ama vatan fedaileri Allah yardım etti, pisliği çıktı ortaya. <laughs> Vallahi bizi yenemezsiniz. Ya bir de diyorlar işte FETÖ'den bilgi alıyor. Lan FETÖ kim lan? Lan biz milyonlarca kişiyiz. Belki senin arabanı süren şoför kardeştir. Belki sana yemek getiren biziz. Onları hiç kimse bilmez. Ya FETÖ lan bırak. Ama bu sefer o yolladığınız aracılarla beni kandıramayacaksınız. Çünkü ölümler insanlara bilgi bırakır. Hazreti Ali Efendimiz'e yaptığınız gibi Kur'an'ın ucuna, mızrağın ucuna Kur'an yaprakları koyup hassas yerinden kandıramayacaksınız.
Sonra ona en sadık olan haricileri ondan ayrılmasına vesile olup onların içinden katil çıkarıp suikast yaptıramayacaksınız. Çünkü biz tecrübeliyiz. Çünkü dersimize iyi çalıştık. Suç örgütü lideri dediğiniz adama söyleyebilecek başka bir şeyiniz yok. FETÖ'den. Lan bak, ben gazeteciliği çabuk öğrenirim dedim. Tüm dünyanın büyük gazetelerine haber oluyoruz. Bak. Gerçi siyasete girmeyeceğim diye çocukken söz verdim. Hep inandığım bu dava üzere gideceğim diye ondan girmem. Vallahi siyasete girerdim. Hepinizi mahvederdim ama girmeyeceğim. Tamam, biraz megalomanım, farkındayım. Ama onu da baskılayabilirim. Pamuk Eren, ne oldu? Seni bırakmam bir daha. Vallahi bırakmam. Ulan oturduğun yerde benim hakkım var. Sen benim evde karım, sanki suç aletleri karımın odasından çıkmış gibi, kasadan çıkmış gibi yayın yapıyorsun. Gerçi emanetçisin lan. Yönetimde de hiçbir sesin yok. <laughs> Pelikancılar! Bak tuvalete falan kalkarsanız ara yoklama yaparım. Sınıfta bırakırım bak, çok pis vururum. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Ben bu hatayı yapınca bizim Süslü Süleyman ve Saz heyeti 613 kişiye dinleme kararı çıkarttı. FETÖ'den aldı bilgileri dersiniz. Ben onlar gibi aptal değilim bak. 5 tane ayrı plan yaptım. Bir tripoda bir kameraya yenileceksin dedim. Aklımı tatile yolladım diye rahat erdiniz değil mi? Ama zekayı yollamadım. Söz verseydim onu da yollardım. Ama yollamam. Çünkü savaşıyoruz. Savaşta zeka lazım. Onu oradan kaldır oğlum. Teşkilat-ı mahsusanın sembolü yere düşmez. Koy evlat onu oraya. Kuşçubaşı Eşrefleri bilir misin Sülü? Doktor Vahdettin Şakirleri, Zenci Musaları. Şimdi bu 613 kişiye dinleme kararı almış bu arkadaşlar. Bir organizasyon içindeler. Ancak hem kendisi hem yardımcısı söylediğim şeylerle ilgili danışmanı hep FETÖ kelimesini geçiriyor. Bak yapmayın. Samimi söylüyorum. Devlet aklı ve devlet namusu, devletin sahip olduğu iki şeydir. Devletin namusunu yaraladınız. Ama devletin aklını yaralarsanız mahvoluruz. YouTube'u izlemeye başladım. Adamlar öyle etkili ki ben bile izlemeye başladım. Ne diyorlar diye. Ve sizin basın değil, adamlar oradan belirliyor gündemi. İnan.
İnsanların kafasında FETÖ sorgulamalarını %50 %50'ye getirdiler. Şaibeli bunlar diye. Bir iş var, hile var diye. İnan. Yapma, büyük hata. Bana Sedat Peker terör örgütü açın. Lan cezadan korkan senin gibi olsun. Ama FETÖ'yle yaptığınız an lan insanlar diyecek bu adam bunların en nefret ettiği adam. Doğru. Resul var. Organizeden sorumlu Emniyet Genel Müdür Yardımcısı. Senin özel operasyon adamın. Geldik bir daha Sülü. Aslan Sülü. Ya bu dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonu diye bir operasyon yaptın ya 1,5 sene falan önce. Gazetelerde herkesi inandırdınız buna, lüks arabaları falan gösterip. Lan dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonunda yarım kilo uyuşturucu olmaz mı? Nerede bu uyuşturucu? O operasyonda Nevzat Kaya diye bir şahıs var. Yeniköy Motors'un sahibi. Operasyondan 10 gün öncesine kadar kendi bindiği arabada Süleyman Soylu'nun oğlunun ihtisaslı plakası var. Yani emniyetten oradan geçer, buradan geçer. Yani İçişleri Bakanı'nın ailesine ait görünüyor plaka ve durdurulmaz. Ayrıcalıklı da benim gibi. Ben de öyle ayrıcalıklıyım. Şimdi küstüm. Benim ayrıcalıklarımı aldılar elimden. Operasyondan 10 gün önce gidiyor Engin oğlu. Diyor böyle böyle büyük bir operasyon olacak. Bu ihtisası şey yapacağız diyor. İptal etmemiz lazım. Tamam. Tarihine bakın. Operasyondan kaç gün önce? O <laughs> Yeniköy Motors'un sahibi Nevzat Kaya'nın kullandığı araç plakasının ihtisası iptal edildi. 1. 10 gün önce. 2. Telefon irtibatları Engin'le ne zaman kesildi? 10 gün önce. Engin buna diyor ki 5 milyon dolar verirsen seni diyor bu dosyanın içinde çıkarabiliriz dışına. O da diyor kardeşim ben onları iki araba sattım niye para vereyim diyor. Anlamıyor. Tamam diyorlar. Operasyon oluyor, bunu da alıyorlar. Tabii. Bu cezaevinde sonra karısı Engin'i arıyor. Ailece görüşüyorlar. Tabii bunlar dostlarına yapar. En büyük özellikleri o. Biz onu çok severiz. Lan bu. Çok severiz bu. Bu aslında Abdullah Öcalan'ın taktiğidir. Bunlar nereden öğrendi? Abdullah Öcalan'ı da bir gün anlatacağım size. O eter, o da ayrı bir film. O var ya o. Bu Resul var. Bu operasyonu bir anlatayım, bizimkinle bağlayacağım. Ya o olayda kaç yüz kişi gözaltına alındı. Hiçbirinin Ankara'yla hiçbir ilgisi yok. Sen Ankara'dan nasıl bu operasyonu yapıyorsun? Resul orada tamam. Ama bir de şey var.
MASAK'ın başkanının avukat eşi hakkında FETÖ soruşturması diye bir şey yapmışlar. Bak herkesi FETÖ'den tak tak tak. Adamı köle gibi yapmış. Adam Hazine Bakanlığı'na bağlı bu diyor. Gel adam tak yanına. Gel tak yanına. Tabii. Masak raporunu çıkarıp Ankara'dan yapıyor. Kim? Resul. Resul kim bunun evlatlık? <laughs> Lan vallahi parça parça koparacağım. Billahi. Suçun hiçbirinin Ankara ile ilgisi yok, operasyon Ankara. Lan 1,5 sene geçti. Niye dava açılmıyor? Oğlum Engin ve senin saz heyeti sanıkların hepsinin var 100'er milyon, 50'şer milyon dolar parası. Hepsine <laughs> gidiyorlar. İşte bak senin işin çok tehlikeli ama 3. mahkeme hallederiz. Ya argo tabiriyle kesiyorlar milletin parasını. Şimdi benim de dinlemelerim Ankara'dan alınmış. Benim anlattığım olayların hiçbirinde suçumu ikrar ediyorum. Milletvekilini de öldürdüm İstanbul. Şunu yaptı hep İstanbul. Veya başka bir yer. Ankara'da yok. Sen niye Ankara'dan aldın bu izinleri? Resul faaliyette. <laughs> Ekrem de. Ey gideyim. Resul'e tak. Adalete gel. Resul'e mi geleyim? Sülü. Sülü ve saz heyeti. Beni burada Birleşik Arap Emirlikleri'nin şeyhi. La da kırmızı bülten çıkaramadınız. Şimdi dünyadan haber oluyor ya da. Adam diyecekler lan bu adam bir şey anlatıyor. Siz kırmızı bülten yok bunu niye verdiniz Türkiye'ye? Daha bülten çıkarmaktan acizsin. Ne oldu senin saz heyetin paralar? O şeyi de anlatacağım. O zorlu binası var ya. Senin kardeşin orada telefon dinleme tapeleri geliyor. Orada milleti parçalıyorlar. Savcılar delil istiyor. Ya gidin son 2 ayda, 2 sene. Oraya hangi iş adamları gelmiş? Ya bu adamın bir resmi ünvanı yok. Mehmet de herhalde ismi. Bir bakın. Ya resmi ünvanı yok bu adamın. Bu adam ne iş yapıyor orada? Geleni kesiyorlar, gideni kesiyorlar. Geleni. Ya böyle böyle FETÖ'yle bir iltisaklı bir şeyine rastlanmış. Polis soruşturmaz bak. Herkes FETÖ'den korkuyor, herkes kaçıyor. Allah'a emin olsun. Hazreti Hamza Efendimizin dediği gibi ben gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Pambık, Pambık orada mısın? Seni kesin tutuklayacaklar Pambık. Bak ben sana söyleyeyim. <laughs> Süslü sülüyor vallahi seni de tutuklayacaklar. Hele o şimdi ameliyat oldu, ona bir şey demem, şık olmaz. Ameliyattan çıksın. Ona neler yapacağım. Şimdi bu süslü sülü diyor ya kardeşlerim, delil nerede delil? Suç örgütü. Tamam delil. Hiç gizli delil de değil. Erdal Aras. 1900'lü yıllarda ortalarında Benim adamım diye gözaltına alındı. Türkiye'nin en önemli davalarından biri o zaman Kemal Horzum. Çok önemli bir isim. Mehmet Ali Yılmaz, devlet bakanı olan görevde. Aralarında bir sorun var. Mehmet abi bize yakın. Kemal Horzum da biraz böyle mafyatik gibi bir tarz olan bir adam. Onunla şey yaptık. Başka konular. Sonra polis filan ülkenin gündemi değişti. Sonra cennet mekan Başbuğ Alparslan Türkeş Mehmet abiyi aramıştı. Mehmet Ali Yılmaz'ı. O konu o şekilde bitmişti ama basında çok yazdı. Bunu şundan anlatıyorum. İnternetten girip bulun Erdal Aras. Herkes biliyor benim adamım sabıkalı. Ya sabıkası olan Erdal Aras'ı 14 farkla genel başkan seçildikten sonra MKYK'ya sen üye yapmadın mı? Ya sabıkası var. Nasıl yaptın o doğruyu? Erdal Aras akrabalarımla ilgili yok dedin. Var. Telefon sinyalleri var. Şimdi kimse yazı yazmadı. Ama bir savcılar gelir bir gün. Yazarlar. Vallahi tutuklanacaksın. Ve 10 tane en az ağırlaştırılmış müebbet alacaksın. Unutma. Alacaksın. Parayı almak için o da ulan hep bu zenginler mi FETÖ'cü oluyor? Bak gene söylüyorum. Adamlar YouTube'da çok etkili oluyorlar. La sizin televizyon kanalları 10 katı etkililer. Ya orada bir organizasyon yapın, YouTube'da onların karşısına bir dengeler oluşturun. Dünya artık oralarda dönüyor. Siz geride kaldınız. He kardeşlerim bir de durun size bir şey anlatacağım. Ben bu açıklamaları yaptıktan sonra uyuşturucular yakalanıyor ya, dur söyleyeceğim. 30 sene evvel dünyayı yakalayamamış. Digiturk'ü Netflix'i izlemeyen kesim böyle bir gündem olduğunda yetkiliyi kurtarmak için hemen mal yakalatırlardı. Tabii o zaman o gemi batma olayları var. İnternetten bulabilirsiniz. Hep hikayedir o işlerin çoğu. Polis iş yaptı, devlet iş yaptı diye. Suriye açıklarında 1,5 ton esrar yakalandı. 1,5 ton otun değeri kaç lira biliyor musunuz? 300 bin dolar. Lan 5 ton kokain yakalasana. 1,5 ton esrar yakalandı filan. Lan paranıza bile kıyamıyorsunuz. Mehmet hastanede olduğu için derin Mehmet ona söylemeyeceğim. Onun ekibi o Senem'dekiler var ya. Ulan Netflix'te artık bu işler nasıl yürüyor? Gençlerin hepsi biliyor. Dünya değişti. Lan dünya sizin bildiğiniz dünya değil. Siz artık fosil oldunuz. Ben de. Hani asacaktın kendini? Hani öyle yaparım böyle yaparım diyorsun ki işte efendim onlarla ben şu zaman görüşmedim. Evet ben de savcılara diyorum ki benim röportajda anlattığım, videoda anlattığıma lütfen bakın. 6 ay, 5-6 ay önce diyorum. Ziyarete gittiğinde. Evet. Ben yeni görüştüler demiyorum ki. Onları şikayet edeceğim. Tutuklattırırsın da. Nasıl olsa mafyözler de var senin ekipte.
Tak! He? <laughs> Ya Allah'ın safı, teknoloji diye bir şey var. Dosya nasıl oluşturulur biliyor musun? Bunlarla senin karşılıklı kaç kere telefonla görüşmüşsün. Koyacaklar ortaya. O yeni gelecek savcılar. Şimdi kendini belki kurtarabilirsin. Gel. Resul'ün organizeden sorumlu gel bir de Ankara. Ankara Emniyet Müdürü de manevi kardeşliği. Operasyon Ankara'ya. Ya Ankara'da benim dosyamın ne ilgisi var? Niye Ankara? O öbür dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonu gibi değil mi? Paket herkes. Tak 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 içeri hepsini tutukla. Yatır giyotine kes. Hepsi ver. Ya niye davayı açmıyorsunuz kardeş? Niye adamlar onca zaman yatıyor da ya niye açmıyorsunuz? Da kesme işi bitmedi, farkındayım. Ya İbrahim Kalın tweet paylaşıyor, sana destek oluyor. <laughs> Ya bu İbrahim Kalın'ı takip ettiriyor biliyor musun? Hadi Gülen'in mamalarından biri de bu olsun. Ama bunun yolladığı göre senin haberin yok, sana söyleyeyim, kıyam olsun. O yolladığı Resul'ün adamları var ya resimliye. Tam bir tanesi resimleri vermiş. Efendim demiş, samimi ikrar yapmış. Özel kalem müdürü Hasan Bey'i de takip etti diyor. <laughs> Ulan sen nasıl bir adamsın arkadaş ya. Ben anlatıyorum, iş adamının ismini veriyorum, şunu. Ya siz niye bu adamlara ulaşmıyorsunuz? Siz o adamlara ulaşın. Onlar da derse ki ya Sedat Bey'in dedikleri doğru değil. Reisin dedikleri doğru değil. Hepsini rezil edeceğim. Bende her şey bende. Mübariz orada. Hadi ben... O da FETÖ'den <laughs> içeri alındı. Hadi o da güvenilmez olsun. Ya ben bu Hadi'yi yolladığımda, pardon, bu haberler yaptığında Hadi Bey Mübariz'i korumak için kendini yaktığında işte Hadi dost. Böyle bir şey diyen şerefsizdir diyorsa o zaman ben şerefsizim. Bana şerefsiz dedi. Ne yapsaydım? Ne yapayım? Bana şerefsiz diyorsun. Ben öyle bir şey demedim, yapmadım. Hadiye diyor ki sen diyor yürek mi yedin ya yürek ya? Onu diyor Azerbaycan istedi tutuklanmasını. Lan böyle bir şey olur mu ya? Adam Sokur Azerbaycan devletine dava açtı diye 1 milyar 300 milyon dolarlık. Lan böyle bir şey olur mu arkadaş ya? Azerbaycan istedi.
O Çeçenistan'a geçmiş tarihlerde ben çok yardım yapardım kardeşlerim. İşte Putin, işte Rusya'nın baskısıyla beni tutukladı. O zaman da Rusya istedi de tutukladık dediler. Lan Rusya istedi, suç var mı, delil var mı? Ya sen DYP Genel Başkanlığı'na seçilirken, bu bizim Erdal Aras var ya, benim eleman. Öyle dediğiniz için diyorum, benim kardeşim, canım, ciğerim. Bunu Sancaktepe Belediye Başkanı yaptı mükafat olarak. Çünkü biz genel başkan seçileceği zaman ben para yolladım. Erdal dağıttı bütün paraları herkese. Delegelere tabii. Zaman aşımına girdi. Bundan suç çıkmaz. Rahat olun. Hürriyet gazetesi sıkıntılı. Milletvekili olayı sıkıntılı. Bundan bir şey olmaz bu çocuk. 14 oyla kazandın. Erdal Baba diyordun. Erdal Baba. Benim sizin tabirinizle, onların tabiriyle adamım. Ben de dedenim de. Savcılar delil mi istiyorsunuz? Sayın Cumhuriyet Savcıları. Bir zahmet iki satır yazı yazın. Genel başkanlık seçimini kazandığında MKYK üyesi diye Erdal Aras diye biri var mı? Sancaktepe Belediye Başkanlığı'na Süleyman Soylu onu koymuş mu? Çal çal çal. Nereye kadar? Cezaevindekileri kes. Dur. O kimlik fotokopilerini verdin ya ihale. Oradaki evrak deliller hepsi sağ. Onu anlatacağım. Seni mahvedeceğim. Allah'a emin olsun. Canımızı yakacaklar biliyorum. Süslü sülü ve sosyete her şeyi yapacaklar. Her iğrençliği yapacaklar. Size söz veriyorum. Bize çektirdiklerinin 100 katını çekecekler. Tutuklanacaklar. Tüm veriler sağlam. Bir gün bir savcı gelecek daha. Diyecek ulan bu namussuzluk da olmaz diyecek.